Merhaba arkadaşlar Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle. Arkadaşlar sizlere yine sunmak neden çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Ayça Şentura'nın Demet Özdemir'den e, harika görüntüleri geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için videomu da düzenledim. Umarım Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğenin butonunu basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Mutlu kalın. Takipte kalın.